Olamaz. Kaçın, kaçın. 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 Her yere bombalıyorlar. Kaçın. Olamaz lan, çekilsene. Anam. Hayır. Her yeri bombalıyorlar. Şunu da alayım bari giderken de işime görür belki. Kaçın. Bombalıyorlar her yere. Kaçın. Kaçın. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Olamaz. Bomba atıyorlar. Olamaz. Hayır. Hayır, bomba at. Hayır oğlum. Ölmek istemiyorum. Sürüne sürüne gideceğim. Ölmek istemiyorum. Olamaz. Bomba atıyorlar. Ne yapmalıyız? Bilmiyorum. Hiç yapacak bir şey. Olamaz. Ne yapabiliriz? Hiç bilmiyorum vallahi. Adamları öldürüyorlar. İç savaşı sevmedim ben. Evlerimizi yıktılar. Barklarımızı. Merak etme, tamir edeceğim. Lan yanıyorum. Yanıyorum. Buraya gelme. Niye? Adam yanıyor. Olamaz. Her yeri bombaladılar. Harbiden oraya gitmeyeceğim. Şunu da zaten bir işe yaradığı yok. Lan onlar da kim? Hayır. Buraya da geliyorlar. Yani saklanmamız lazım. Lan geliyorlar. Saklanmamız lazım. Olamaz, geliyorlar. Ne yapacağız? Apple gel buraya. Bir şey diyeceğim. Beni sorma. Ben yokum. Lan! Sana ne oldu böyle? O geliyorlar.
Ha ha ha, sizin evlerinizi yıkan bizdik. Siz topraklarınızı bize verseydiniz bunlar olmazdı.
Ne diyor lan bu? Abicim yürüyün gidin bak. Edeceğim ben şimdi işinizin. Oğlum bak. Sana baş koyabilirim istersem. Bizim askerlerimiz var, sizden daha güçlü, unutmayın. Eğer bunları olmasını istemiyorsanız topraklarımızdan alıp gidin bütün eşyalarınızı, tamam mı?
Ya bir git beyinsiz, sen bize baş mı koyacaksın?
Size baş
İlk sen. Sen bize baş koyamazsın. Başka hiç kimse koyamaz bize.
Koyamaz mı? Bence koyar. Uy, sigma sigma boy sigma boy sigma.
Öldü. Akılsız bu.
Başka annem, komutanım, bu ne oluyor? Bu deli zaten ya.
Ben nereden bileyim?
Oğlum biz gidelim ya, gel. Tak sür lan.
Tamam dur, sürüyorum.
Anne lan beni almadın. Lan beni almadın. Lan oğlum salak, beni alın. Lan beni alın. Heh. Gidelim. Diğeri gelmesin, o çocuk beyni zaten. Lan beni alın. Beni almazsınız olmaz. Komutanım ben. Unutmayın, haberiniz olsun. Hayır olamaz lan, hayır. Hayır arabaya. Hayır. Hayır olamaz.
Unutmayın her şeyin bir anladın sen işte ya. Ben sana demedim mi? Bir size baş koyarsınız. Bu kim lan? Bak, çürümüş bir elma var. Aha. Aha zümrüt. Aha zümrüt. Bırak şunu. Bırak şu silahları, bırak, ben zümrüt istiyorum. Ben zümrüt istiyorum. Yürü git lan. Zümrüt ver bana. Diğer elime de ver. Oh zümrüt, zengin oldum. Ben gidiyorum. O sırada diğerki bölgelerde. Ah, sizi geberteceğiz. Oradalar. Ya bunlar da bizde niye iç savaş çıktı ki durduk yere? Ne bileyim ben, çıkmış işte, bir türlü anlamadım ben de. Bella biz harekete geçiyoruz o zaman. Tamam, siz harekete geçin. Uçamazsak ama bizden değil. Bariyer kuruldu, yem olmak istemiyorum. Elinde el bombası var. Uçabilirsek artık. Lan radyoyu uçurdu. Tamam. Uçacağız ama şimdilik bekliyoruz. Ha, bunların bir tankı bile yok zaten. Biz bunları hemen alt ederiz. İnşallah öyle olur. Ben tankla gidiyorum. Şuna vuralım. Ah! Lan! Lan oğlum. Olamaz. Helikopter. Hayır helikopter. Oğlum niye böyle bir şey yaptın? Helikopter bize geliyor. Helikopter bize geliyor. Olamaz. Helikopter bize geliyor. Dur, helikopter bize geliyor. Olamaz. Geliyor lan. Hayır hayır. Lan dışarıda ne oluyor? Ben bakıyorum, bekle. Şu radyoya kafalarını fırlatayım, belki ölürler. Bakayım. Oo. Oo, çıkabilirsin. Çıkabilirsin, tamam, iyi. Çıkabilir miyim? Açıyorum. Lan. Lan oğlum. Lan öldürme bizi vallahi tamam. Ama çünkü beni yakacak. Beni yakacaksınız. Sizi öldürmek zorundayım. Yapma. Yapma ama ya beni yakacaksınız, öldürmek zorundayım. Üzgünüm. Hayır. Oğlum aşağıda ne oluyor lan? Bakayım. Lan. Oo. Yanıyor orası. Orası yanıyor. Hayır. Wow. Hala anlamadığım bir şekilde bariyer nasıl yıkılmamış onu düşünüyorum ben şu an. Yanıyorum. Beni de yaktılar. Olamaz. Bariyer nasıl yıkılmadı hala? Neyse ben aşağı iniyorum. Aşağıda hiçbir şey yok. Aşağısı güvenli. Ah, yapma. Kendi patronumun yanına gidip ona haber vermem lazım acil. Aa, bu ne lan? Bana şunu ver. Kır şu duvarı. Lan kır şu duvarı, kır. Duvarı kır. Ah, kırılmıyor. Ne olacak? Kırılmıyor. Lan kafama yün düştü. Ah. Lan. Şunu duvara atacağım. Kırılsana.
Kırıl. Ah be kafam. Neyse en azından duvarı kırdık. Geçelim. Kırıl hadi. Kırıl. Yeni çıkan haberleri duydun mu? Ne haberi ya? Bildiğin ülkede iç savaş çıkmış. Ne iç savaşı oğlum? Dalgaya mı geçiyorsun ya? Ha? Oğlum valla dalga geçmiyorum, ciddi mi? İç savaş çıkmış. Oğlum valla şu an halimde değilim, bir sus ya. Az önce hemen bir şeyler diyordun. Yok Oğlum bak bir şey diyeceğim. Ha. Bir markete yemek mi alsak, böyle boş tabak yiyoruz. Boş tabak yenir mi? Beyinsiz. Yani de markette bir şey alsak. O çok fakiriz olmaz. Çok mu fakiriz? Ha. Bunu bilmemesi lazım. Yukarıdaki bütün paraları saklıyorum, bunu bilmesin. Bir şey mi dedin? Ha, yok bir şey demedim ya. Tamam o zaman. Ay. Oh. Sudan başka bir şey içemiyoruz ki. Aynen. Aynen. Şunu koy şuraya bir. Ben de bir susadım ya. Heh. Of. Ben de biraz yapmak istiyorum. Evde yatacak bir yerde yok. Ne yapabiliriz? Biraz o zaman şu sandalyede uzanalım. Sandalyede uzanalım mı? Ama her an dikkatli olun, yine de onu söyleyeyim ben. İç savaş belki buraya da patlak verebilir. Burada çıkmasın ya. Çıkmaz herhalde. Çıkmaz inşallah. Çıkarsa yani ne yapabiliriz hiç bilmiyorum valla. Yani bilmem ne yapacağız. Hadi gel şişe çevirmece oynayalım. Ya şişe kırılırsa senden bilirim ha. Şişe kır... Hani ya işte kırıldı, benimkiyle oynayalım. Seninki de kırılacak. Tabağı kırdın salak. O kaç TL sen biliyor musun? Kaç euro? Kaç TL diyorum, ne eurosu? Ama sen Türkiye'de mi sanıyorsun kendini? Biz Türkiye'de değil miyiz? Vietnam'dayız biz. Nasıl ya? Baba biz uçakla geldik ya buraya. Ne? Orası senin beynin gitmiş herhalde. Ne beyni? Senin şu kadar cücük kadar beynin kalmış. Bir şey anlamıyorum. Ne? Ya sen gel bilek güreş yapalım biz önce. Bir sus ya. Gel buraya. Oğlum durduk yere niye bana vurmaya çalışıyorsun? Ne bileyim ben. Dik dik. Ah. Ya tamam ya, ben de su istiyorum. Ne oldu? Ben bir çatı katına çıkacağım. Hayır çıkmasın. Ya, niye? Yasak, yasak orası. Odana kilitlerim seni. Baba benim odam yok sana. Ha doğru ya, senin odan yok. Evden atarım. Baba sen dalga mı geçiyorsun benimle? Niye ki?
Nasıl ne desem bilmiyorum ama. Evden alsam bile daha güzel olur. Niye? O kadar fazla borcumuz var yani nasıl ödeyebiliriz ki bunları? Ne bileyim ben. Bilmem işte ya, gidelim. Sen niye her şeyi kırmaya başladın be? Yukarıdan bir sesler mi geldi? Yok gelmedi gelmedi. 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 Hiçbir yere gitmiyorsun. Otur burada. Ah. Uf. Ben birazcık uzanıyorum şurada. Uzan vallahi umurumda değil. Ben markete gidiyorum. Hani paramız yoktu? Paramız yok. Eşya çalacağım. Niye çalıyorsun oğlum sen? Kötü mü misin? Dalga geçme oğlum ya. Ne bileyim ben. Markete gideceğim işte. Git oğlum da param yoktu. Markete gideceğim diyorum. Bir şey eşya çalacağım anlamıyor musun? Her eşya çaldıktan sonra hapse girmeyeceğim mi? Yo. Niye? Çünkü ben 17 yaşındayım. Sen benim babam mı? Değilim. Nasıl lan? Nasıl mı? Boş ver sen. Nasıl ya benim ya. Sen o konuyu karıştırma öncelikle. Niye? Bari bana bir şapka al ya. Şapkayı ne yapacaksın? Giyeceğim. Ne giyeceğim mi? Giyeceğim diyorum. Şapka yanmaz ki. Giyeceğim diyorum, giyeceğim. Elma suyu almamıza gerek yok biliyor musun? Zaten almamıza gerek yok. İçmeyeceksin ki. Doğru. Ama seni sıkıp içebilirim. Espriye bak. Espri ne diyeyim ha ben. Sen kendi esprine, kendi esprine niye? Kendi esprine işte. Anladın sen. Anlamadım. Nasıl anlamadın ya? Vallahi bilmiyorum dedin ha. Bilmiyorum da iç savaş buraya gelmesi iyi olur. Hep aynı konu, hep aynı konu. Bıktım lan. Bıktım. Aa, elim kanıyor. Bandaj versene. Son bandajım, bir tane benim bandajımız kaldı. O da benim. Al hadi al. Ver. Ver ver. Çek elini. Niye? Elime saracağım mı? Tek elle sarabileceğim mi acaba? Sararım, bir şey olmaz oğlum. Oh. Bu kadar mı? E ne ya? Fakir bandajı işte, sevmedim mi? Sevmedim. E sen de fakirsin. Sen de bundan alacaksın illa ki yani, biliyorsun. Değil mi? Biliyorum. Yani. E soramam. İşte boş ver sen. Sen o konuyu karıştırma. Karıştırmam da. Devamı için kanala abone